Şişt. Hala mı göz göze gelmiyoruz?
Yok oğlum öyle bir şey.
Var var. Kaç gündür aynı tarlada birlikte çalışıyoruz oğlum yan yana. Bir kere bile yüzüme bakmadın. Ne oluyor ya? Sen kızgın mısın bana? Nedir?
Ya oğlum ne kızacağım sana? Yanlış anlamışsın sen. E, yoğunduk zaten biliyorsun. İş yetiştireceğiz diye oradan oraya koşturup durduk. Seninle yeterince ilgilenemedim ben. Sen ondan böyle hissetmişsin. Aslında yok bir şey.
Ha, ondan öyle. Anladım ya. Ustam sen yürek atsana ızgaraya.
Yürek?
Yürek tabii. E lazım. Kan yapar. Bana bak sen şimdi yemeden önce mi konuşursun yoksa yedikten sonra mı konuşursun?
Sonra.
İyi. Hadi bakalım. Oğlum öyle süslü girizgah falan gerek yok. Gir ortasından dosdoğru söyle işte neyse mesele.
Vedat.
Efendim?
Ee, bak sen benim için çok önemlisin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim sen de öylesin.
Yani sen benim için arkadaştan fazlasısın. Biliyorsun işte çocukluğumu. Gördün. Annem, babam, evim, hayatım, geleceğim. Her şey elimden kayıp gitti. Ama bir sen gitmedin. Babamdan çok sana tutundum ben. Hayatımdaki tek normal sendin. Hoş hala öylesin ya. Demek istediğim, sen benim kardeşimsin Vedat.
Eyvallah kardeşim.
Yok şimdi böyle söyleyince basit bir cümle gibi geliyor ya. Benim için değil.
Ben gerekirse herkesi kaybetmeyi göze alırım. Ama seni değil.
Oğlum sana da yürek yedirdik şimdi. Yürekten konuştum. Ben duygusal adamım. Yapma böyle bak vallahi kötü oluyorum ya.
Olma kardeşim. Olma. Sen iyi ol. Sen iyi ol. Sen nasıl iyi hissedeceksen öyle ol. Geçen gün Sera'da demiştin ya, böyle yalnızlık çok da matah bir şey değil diye.
Ee,
Sen yalnız kalma. Vallahi. Gerisi benim için teferruat.
oğlum ben onu senin için söyledim. Sen beni ne düşünüyorsun, beni düşünme. Demir'im sen yaşlandın mı ne yaptın ben anlamadım ki ya. Lan bir haftadır suratıma bakmıyorsun. Bir afralar bir tafralar. Bana bak. Bir daha olmasın alırım ayağımın altını. Hadi. Ne ara içtin ya?
Kır kır.
Sen arabayla gelmedin değil mi?
Ha yok, taksiyle geldim ben.
Ha, iyi. İyi o zaman sen bekle taksini, ben şuradan biraz yürüyeceğim.
Olmaz. Olmaz. Bize gidiyoruz.
Bu saatte.
Evet. Ya kahveyi biz de içeceğiz.
Oğlum geç oldu artık şimdi seni rahatsız etmeyelim, ayıp olur.
Ya bir şey olmaz. Hem tanıştınız siz nasıl olsa.
Oğlum bir gün gündüz gözüyle gelirim işte. Şimdi bu saatte habersiz...
Vedat'ım, benim evime geliyorsun. Tamam. Hem bak eski evim olduğu için ev hediyesi almasan da olur.
Demir'im, o ev sadece senin değil, hatırlatayım.
Ya Vedat amma uzattın işte ya. Geliyorsun. Ha, ha taksi de geldi. Uzatıyorsun. Uzatma işte. Biliyorsun inat adamım. Gel hadi.
Oğlum çok ayarsız bir insansın yalnız ya.
Hadi hadi bir kahve içeceğiz.
Zorla eve götürüyor adam.
Uzattın. Sakız gibi uzattın konuyu. Sakız Vedat. Anılar ha?
Eşik vardı burada. Düşüp kafayı yarmıştı.
Nasıl unutabilirim ki? <laughs> Oluk oluk kan akmıştı her yere. Annem az daha...
Selin evi çok güzel yapmış yalnız. Rengarenk olmuş.
Aa Vedat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya kusura bakma çok geç saat oldu dedim bu adama ama dinletemedim ki. Kahveleri biz de içeceğiz diye tutturdu.
İyi oldu geldin. <laughs> Seni gördüğüme sevindim.
Ben de. Ama özür dilerim, elim boş geldim.
Aa, yo bak, çiçeğim burada.
Demir, misafirim var. Bir bak istersen.
Kim?
Oo, buram buram ocakbaşı kokuları geliyor. Yalnız beni davet etmediniz, çok kırıldım size, ikinize de.
Bir dahakine artık.
Sözünü hatırlatırım Vedat'cığım.
Tabii.
Ben de birkaç detay konuşmaya gelmiştim ama madem Vedat burada, şimdi sıkmayalım insanları, sonra konuşuruz.
Ee, herkes kahve içiyor mu? Hmm. Ben hemen yapıyorum o zaman.
Ayakta kaldım Vedat ya, otursana. Hani ikimiz de aynı evde yaşarken özel hayatımız olamazdı? Hani kimseyi getiremezdik eve? Maşallah Alara Hanım rahat rahat girip çıkıyor. Bundan sonraki aşama ne? Anahtar mı vereceksin?
Misafirlerimiz varken konuşmayalım istersen. Duyacaklar, ayıp olacak.
Hmm, ayıp oluyor. Ama onlara değil, bana.
En azından ben saksının altına anahtar koymuyorum Selin.
İbo görev icabı gelip çiçeğe bakıyor. Sevgilin gibi yatağında oturup beklemiyor.
Odama mı girdi yine?
Çıkmıyor ki.
Her neyse.
Vedat'la da tanışmış bakıyorum.
Ee?
E ben Vedat'la tanışınca dünyaları yıkıyorsun. Alara Hanım Vedat'cığım boyutuna geçmiş bile.
Ne oldu Selin? Rahatsız mı oldun? Alara ile Vedat'ın samimi olması mı geldi seni?
Hayır, senin bu çifte standartlı tepkilerine gerildim.
Aynı evde kaldıklarını biliyor muydun? Sera'dayken Demir evde bir sorun olduğu için otelde kalıyor demiştin. Ama ben bu kadar büyük bir sorun olduğunu bilmiyordum. Sence Demir ne zaman kurtulur bu sorundan?
Kurtulur. Kurtulmak istediğini nereden çıkardın?
Oo Vedat Bey, bildiğimiz bir şeyler mi var?
Yani bildiğim değil de gördüğüm şeyler var.
Valla ben de iki göz, sen de iki göz. Nasıl bu kadar farklı görüyor? Hayret.
Allah'ın işi işte.
Ya sen içeri gitsene. Ben hallederim buraları.
Hayır canım sağ ol. Alara ile yeterince vakit geçirdim.
Ama sadece Alara yok orada. Vedat da var.
E o yüzden sizinle oturup kahve içiyorum ya. İnsan bir haber verir ya. Vedat'ı getiriyorum deseydim bir şeyle hazırlardım. Böyle kuru kuru kahveyle olmaz ki.
Ayrıca yemeğe de davet edebilirdin. İkimizin de arkadaşı.
Dert etme Selin. Bir dahakine sen çağırırsın.
Ya hala Vedat'a Merve'yim dedim diye mi kızgınsın? İkinizden de özür diledim. Vedat bile bu kadar mesele haline getirmiyor. Sen de artık uzatma ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.